Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tabii ki Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar. Bizim kafamızda soru işareti bırakıyor, kafamızı karıştırıyor. Neden mi? Zaten videoyu izleyince siz de anlayacaksınız. Ben bunu böyle direkt video açmadan da ya da ne bileyim Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını yapmadan da söyleyebilirim ama işte bazı troller araya giriyor. İşte sen neye istinaden bunu söylüyorsun? Yok öyle bir konuşma olmadı. Yok sen orandan burandan uyduruyorsun gibisinden yorumlar geliyor. Ben de dedim ki biz zaten her seferinde yaptığımız yorumlar, yaptığımız eleştirileri arka planda bir alıntı ya da bir konuşma ya da bir kanıt olduğunu göstererek yapıyoruz. Ama yine de bunu hatırlatayım dedim. Önce Cumhurbaşkanımızın konuşmasını dinleyelim. Sonra biz bu konu hakkındaki düşüncelerimizi yansıtalım.
Ufacık yavrular orada şehit edildi. Ey katil Esed!
Şurayı atlamayalım, bakın şurası çok önemli. Ey katil Esed diyor. Bu katil Esed dediği adamın sonradan ne dediğini de göreceğiz. Şu alkışlayanlar, şu kendinden geçen seçmen kitlesi bizi şaşırtıyor ya. Unutmayalım, biz seçiyoruz Cumhurbaşkanını. Cumhurbaşkanını biz seçtiğimiz için bize hizmet etmek için orada. Yüce bir insan değil. Sadece bu yönetimi seçmenler sayesinde ele almış biri. Cumhurbaşkanımız seçimler doğrultusunda iktidarı ele almış biri. Yani bu gözle bakmak lazım. Bize hizmet etmek için seçilmiş biri. Düşünsenize, bir site yöneticisi sitedekiler sayesinde seçiliyorsa bir cumhurbaşkanı da halk tarafından seçiliyor. Değişen bir şey yok. Site yöneticisine ne gözle bakıyorsanız bir nebze cumhurbaşkanına da o gözle bakmanız lazım. Çünkü bizim vergilerle yapılıyor bu işler.
Sen bunların ahından nasıl kurtulacaksın?
Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi için
Az önceki konuşmaya bakın, bir de şuradaki konuşmaya bakın. Şu an açtığımız konuşmaya.
Beşar Esad ile görüşme irademizi de ortaya koyduk. Biz şimdi karşı taraftan cevap bekliyoruz. Biz buna hazırız. Halkı Müslüman iki ülke olarak
Halkı Müslüman iki ülke olarak diyorsun da yönetim başındaki adama katil demiştin. Şimdi dönüp Müslüman mı oldu?
artık bu birlikteliği, bu beraberliği bir an önce gerçekleştirelim istiyoruz.
Yani az önceye kadar katil Esed'ti. Şimdi Müslüman iki ülke, birliktelik, beraberlik. Yani biz kafamızı karıştıran sorular bunlar.
İki ülke ilişkilerinde yeni bir dönemde böylesi bir görüşme neticesinde inşallah başlar diye inanıyorum.
Ufacık
Videoyu izlediniz. Hatta daha iddialı bir açıklamasını izleyelim. Yani o normal biraz sakindi. Şimdi biraz daha iddialı halini izleyelim.
Esed'le bir araya gelelim diyen zavallılar var.
Esed'le bir araya gelelim diyen zavallılar var ve sonra ne diyor? Sonra bir şekilde bu birliktelik, bu beraberlik olsun diyor. Ya sen hem bir yandan diyorsun ki Esed'le bir araya gelelim diyen zavallılar var diyorsun. Hem de dönüp Esed'le birliktelik, beraberlik iki Müslüman ülke için olması gereken bu gibi açıklamalar yapıyorsun. Şimdi biz hangi Cumhurbaşkanına odaklanalım? Esed'e katil diyen, Esed'le bir araya gelelim diyen zavallılar var diyen Cumhurbaşkanına mı? Yoksa Esed'le yolumuza devam edelim, iki Müslüman ülke olarak Esed'le bu iş, bu birlikteliğe artık başlayalım. Biz onlardan söz bekliyoruz, onlardan cevap bekliyoruz Diyen Cumhurbaşkanına mı? Kararsız kaldık. Şimdi buna benzer daha önceki bir olay da vardı Sisi ile alakalı. Hatta onu da yayınlayalım.
Cumhurbaşkanı Muhammed Mürsi'nin dramının da unutturulmasına asla izin vermeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Muhammed Mürsi dediği kişi Sisi'nin darbe yoluyla öldürdüğü cumhurbaşkanlarından biri.
Şaka yapıyorsun herhalde. Sisi denilen kişi bir zalimdir ve bir demokrat değildir. Bir darbeyle Mısır'ın başına geçen zalim Sisi
Bakın Sisi'ye de bu kadar saydırdı. Yani bu saydıran Cumhurbaşkanı'nı dinliyoruz ve sonrasını da dinleyeceğiz. Yani ben burada anlatmak istediğim konu şu. Cumhurbaşkanı tabii ki eleştirebiliriz. Saygıda kusur etmeyecek bir şekilde ama Cumhurbaşkanı bunlara bir cevap vermesi gerekmiyor mu? Dün Sisi'ye saydıran, bugün Sisi ile beraber konvoyla onu havaalanına yollayan Cumhurbaşkanı daha önceki günlerde Sisi'ye demediğini bırakmamıştı. Bu Esed için de oldu.
50'ye yakın Mısırlı'yı idam etmiştir. Her zaman onu söylüyor. Bir zalimdir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bizi bir masaya oturtacaklar. Oraya Sisi'yi de koymuşlar. Ben dedim bu yemeğe katılmam.
Hoşuna gitmemiş beyefendinin.
Niye? O adama meşruiyet kazandıracak kadar meşruiyetini kaybetmiş bir lider değil. Ve tabii
Bak şimdi kendi üzerinden yürüdü, büyük konuştu ve ona rağmen alkışlayanlar da var.
katılmadım. Niye? Bizim izzetimiz var, onurumuz var. Biz bu izzeti korumak durumundayız.
Şimdi Cumhurbaşkanı burada yaptığı açıklamada diyor ki bizim izzetimiz var, onurumuz var. Biz bu onurumuzu, izzetimizi lekelemek istemiyoruz diyor. Değil mi? Yani biz kalkıp böyle bir şeyi hayatta yapmayız diyor. Evet, devam edelim.
Yok be, yok. Benim hiç öyle bir problemim, öyle bir derdim yok.
Sen Allah'a verdiğin söze sadakat gösterdin. Allah da sana verdiği söze.
Pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı
Burada da güzel tamamlamışlar. Adamlar seçimlerde bile Sisi'yi böyle bir, nasıl desem, Sisi'yi gaddar, düşman, darbeci, katil olarak gösterdiler. Adamlar seçimlerde bile yani rakibe Sisi mi diyeceğiz yoksa Binali Yıldırım mı diyeceğiz deyip oy topladılar ya. Bu seviyede Sisi'yi kötülediler. Abartılacak seviyede Sisi'yi kötülediler.
diyeceğiz? Erdoğan'ın akıbetini Mursi'nin akıbetine benzetenler Sisi zihniyetidir. Niye böyle oldu? Onunla görüşme asla yapmam dedim. Kardeşlik seviyesinde farklı dayanışmamızın olduğu bir kardeşimiz Mursi ile bu şekilde bizim onun katili durumunda olan kişiyle bir araya gelmemiz mümkün değildi.
Sözcünün bu arada haberi. Ha bak bunları söyleyen Cumhurbaşkanı bu arada arkadaşlar. Bu videoyu izleyip de yok Cumhurbaşkanımız öyle bir şey demedi diyecekler için bu videoyu yayınlıyoruz. Yayınlıyoruz ki kendi gözünüzle görün, bu adam bir dediği bir dediğini tutmuyor. Tutuyorsa siz söyleyin. Belki ben yanlış görüyorum, yanlış duyuyorum. Tutmuyorsa da lütfen kabul edelim.
Hazır mısınız? One minute. Geri al. Geri al.
Her şey bir yana. Türkiye, Türk siyaseti, Türk milleti böyle bir fotoğrafı hak etmiyor.
O konuşmadan sonra bu birliktelik ilkti. Hem de 14 Şubat'ta. Onların beraber muhabbet ettikleri, görüştükleri gün 14 Şubat'tı. Bunu da hatırlatalım. 14 Şubat'ın hangi gün olduğunu biliyoruz. Ya bu kadar konuşma yapan bir insan 14 Şubat'ta Sisi ile görüşüyor. Komik ama hiç politik değil.
Akşam yalan, sabah yalan, dün söylediğini bugün inkar eden, evet,
Bu cümleler de bu arada Cumhurbaşkanımıza ait.
Cumhurbaşkanı Muhammed Mürsi'nin dramının...
Bir bakın en sonki görüşmesi ve önceki konuşması bir arada verelim ki herkes görsün burada bir çelişki olduğunu.
Şimdi buradan sesleniyorum. Ey Batı, Avrupa Birliği, siz Sisi'nin davetine nasıl oluyor da icabet ediyorsunuz? Samimi olsaydınız.
Sen de gittin Sisi'nin davetine, hatta davet ettin, hatta karşıladın, hatta konvoylarla karşıladın. Yani ne yapmadın ki?
Gerçek demokrat olsaydınız davetine Biz icabet etmeyiz der, oraya icabet etmezdiniz.
Kendin karşıladın.
Beni Sisi ile çok barıştırmak isteyenler var. Asla kabul etmiyorum. Etmem de. Bir anti demokratla karşı karşıya gelmem. Onunla
Ya şimdi tabii ki yine üstüne basa basa aynı cümleyi kullanacağım. Biz Cumhurbaşkanı eleştirme hakkına sahibiz. Tabii ki onun seviyesini eleştirme sürecinde dikkat etmemiz gereken konular var. Tabii düzgün bir şekilde eleştirmemiz gerekiyor. Sonuçta Cumhurbaşkanı. Ama Cumhurbaşkanı da çıkıp bu konu hakkında bir açıklama yapması gerekmiyor mu? Esed'le görüşmüyorum. Esed katil, Esed'le aynı masaya oturmam, Esed'le onu yapmam, bunu yapmam vesaire vesaire. Ya buna bir uzman olarak değil, bir gazeteci olarak değil, bir seçmen olarak soruyorum ya. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının bir seçmeni olarak soruyorum. Cumhurbaşkanım şununla görüşmem diyor, görüşüyor. Sisi ile görüşmem diyor, görüşüyor. Ya bu nasıl bir politika, bu nasıl bir siyaset? Bu, bize bunu anlatsın. Biz nasıl güvenelim şimdi Cumhurbaşkanına? Cumhurbaşkanı ne dediyse tersini yapıyor. Biz nasıl güvenelim kendisine? Ne dediyse kastım şu anki izlediğimiz videolar. Bize ne dediyse bu konuyla ilgili aksisini yapıyor. Ki zaten Sisi'yi de yollarken konvoyla yolladı. Yani o paralar, o israf, o şatafatlı bir görüntü yaratmak bizim vergilerle gidiyor. Biz ödüyoruz bu vergileri. Ne gerek vardı ya? Buradan başka bir cumhurbaşkanı geldiğinde böyle bir hizmet verilmedi de Sisi'ye niye verildi? Sisi'nin ne ayrıcalığı vardı öyle konvoylarla yolladın onu havaalanına? Hayır, biz bugün Mısır'a gittiğimizde Mısır aynı şeyi bize uygulayacak mı? Sanmıyorum. Uygulaması doğal da değil, etik de değil ya. En fazla 3-5 koruma. Hadi uçağa bindir gönder. Biz niye öyle bir şey yaptık? Bir de bu sevmediğimiz Sisi, beğenmediğimiz Sisi, katil dediğimiz, darbeci dediğimiz, demokrat olmayan dediğimiz Sisi'ye bunu yaptık. Yani bunu hem diyen sensin, hatta seçimlerde oy toplamak için Sisi'yi o kadar kötüledin ki Ekrem İmamoğlu'na Sisi Algısı yaratarak Sisi'ye mi oy vereceksiniz yoksa Binali Yıldırım'a mı dedim. Bunu bile yaptın ve sonra adamla can ciğer oldun. 14 Şubat'ta görüştün. Aynı şekilde şimdi Esad üzerinden de yürüyor. Esad'la eskiden araları çok iyiydi. Sonra ne olduysa bozuldu. O biraz derin. Konuya girmek zaman alacak. Ama şimdi yine Esad'la aralarını yapmaya çalışıyor. Sen o adamın zaten güvenini sarstın. Bu adam sana kolay kolay dönmez ki dönmüyor. 3-4 aydır Esad'la görüşme sağlamak istiyor. Esad ne görüşmek istiyor ne de dönüş yapmak istiyor. Hatta mesajını da yolladı. Biz seninle görüşmek istiyoruz diye, senden cevap bekliyoruz diye. Ona rağmen Esad halen dönüş yapmadı. Normal zaten. Neden yapsın ki? Nasıl güvensin sana? Yani şu an ben açık konuşayım. Ben bu videolara şahit olduktan sonra bunlar gerçekse, ki gerçek muhtemelen. Bunlar gerçekse ben bile güvenim kalmadı. Kendi cumhurbaşkanıma, başka bir cumhurbaşkanı veyahut da başkan nasıl kalkıp sana güvensin ki? Her şey güven söz konusu. Büyük yatırımlar, büyük işler, büyük ticaretler güvenle sağlanır. Kimse sana güvenmese neden kalkıp seninle iş yapsın ki? Neden o riski alsınlar ki? Yani ben olsam almam. Onlar da almıyor tabii ki. O için bu iş biraz uzayacak gibi. Keşke Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapmadan önce, bir konuşma yapmadan önce arkasını düşünerek yapsaydı. Belki şu an bu durumda olmazdık. Bizim şu an doğuyla da, batıyla da, güneyiyle de, kuzeyiyle de bizim dış komşularımızla olan ilişkilerimiz gerçekten çok kötü. Bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bunu öz eleştiri olarak söylüyorum. Böyle olmasını tabii ki istemiyoruz ama bu aşamada yani yapacak bir şey yok. Yani Cumhurbaşkanımız bize bile o güveni aşılamamışken komşu ülkelerimize veyahut da ticari ilişkilerde diğer ülkelere nasıl bunu aşılayacağını merak ediyorum. Şu an ben Cumhurbaşkanımla ilgili videoları geçmişten günümüze izledikçe, aradaki çelişkileri gördükçe Cumhurbaşkanıma olan güvenim azalıyor. Tamamen, hatta tamamen bir güvenim kalmadı. Ve bu benim en doğal hakkım, yani bunu söylemek zorundayım. Bana dönüp Cumhurbaşkanı açıklama yapsın bize, bana, halka, herkese. Ha ben bu sebepten ötürü bunu yaptım desin, biz de anlayalım. Siyaset demesin. Yani kalkıp oy toplamak için Sisi'yi kötüleyecek hali yok. Yani eğer siyaset için yapıyorsa bu zaten daha kötü bir şeydir. Böyle bir açıklama yaparsa zaten daha kötü bir şey olduğunu düşünürüz. Bir cumhurbaşkanı tarafsız olması gerekirken İstanbul Belediye Başkanlığı için 17 bakanı araya koyması yanlıştı zaten. Daha önceki seçimlerde de İstanbul Belediye Başkanlığı için kendisi oy toplaması daha büyük bir yanlıştı. Zaten başkanlık süreci tamamen hükümetin partili cumhurbaşkanlığına dönmesi ayrıca bir yanlıştı. Tamam, halk bu kararı verdi. Doğru veya yanlış tartışılır. Halkın kararıyla bunlar oldu ama şimdi dönüp de başka bir parti iktidarı karşısına alacak seviyede kendini ön plana atamıyor. Muhalefet hiçbir şekilde kendini ön plana atamıyor. Ya düşüncesini yansıtmak isteyen bizim gibi insanlar bile çekinerek yansıtıyor. Dönüp de hani bir düşünce yansıtırken yazıları okuyoruz ya. Hani burada yanlış bir şey yazılmış mı? Düzgün bir şey mi? Yanlış mı? Doğru mu? Hepsini analiz ediyoruz. Arka planda bir dava açılmasın diye. Niye? Çünkü onlar istedikleri gibi konuşuyorlar. Biz Cümlelerimizi kontrol ederek konuşuyoruz. Bu bir korkma meselesi değil. Hükümetin bize karşı olan algısından kaynaklanıyor. Bize resmen mobbing uygular gibi bir algı yaratmışlar. Ne zaman biz bir şey yazdığımızda biz bunları takip edeceğiz. Biz bunların ifadesini alacağız. Yanlış kışkırtma varsa hemen önlem alacağız. Ya kim niye kışkırtalım ki? Biz sadece mutlu olmadığımız konuları eleştiriyoruz. Doğru olmadığını düşündüğümüz konuları eleştiriyoruz. Lütfen hükümetimiz bu konuda tarafsız davransın. Tarafsız mı davranıyor? Tarafsız davranmaya devam etsin. Ama ben tarafsız davrandığını düşünmüyorum, açık konuşayım. Çünkü hükümetimiz bir partinin arkasına sığınarak ilerliyor. Yani İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı saymama gerek yok. Tüm bakanlıklar bir partinin arkasına sığmış. Normalde bakanlıklar partiye bağlı olmaması gerekiyor. Öyle olmuş. Umarım en kısa zamanda erken seçim olur da bu tür sıkıntılardan kurtuluruz. En kötüsü bile şu anki durumdan daha iyidir. Bunu izah ediyorum.